Sonic nerede? O buradaydı.
Az önce önümdeydi. Sonra birden yok oldu.
Bu iyiye işaret değil.
Zaman çatlağı.
Ne dedin az önce?
Bu enerji tanıdık. Zaman bozulmuş olabilir.
Sonic zamanın içine mi düştü?
Onu hemen bulmamız gerek.
Peki nasıl? Kapı nerede?
Bu çatlak hala aktif olabilir mi?
Sessiz olun. Hissettiğim şey yaklaşıyor.
Bekle, o neydi?
Bir şey geliyor.
Pozisyon alın.
Bu Sonic değil.
Hayır, bu bir yankı.
Zamanın içindeki bir yankı mı?
Onun sesi ama çarpıtılmış.
Tuzağa düşmüş olabilir.
O zaman vakit kaybetmeden içeri girmeliyiz.
Hayır, plan yapmadan olmaz.
Ama zaman daralıyor.
Onu kaybedemeyiz.
Zihninizle değil, stratejiyle hareket edin.
Bize emir veremezsin.
O zaman Sonic'i sonsuza dek kaybetmeye hazır ol.
Durun! Tartışmak yerine birlikte hareket etmeliyiz.
Bu bir ekip işi.
Zaman geçiyor. Kapı kapanıyor.
Hadi ama karar verin.
Ben önden gidiyorum.
Hayır, birlikte giriyoruz.
Herkes hazır mı?
Bu çok daha derin.
Gözlerim. Hiçbir şey göremiyorum.
Dağılıyoruz, elimi tutun.
Zihinlerimiz ayrılıyor.
Bu bir tuzak olabilir.
Gitmeyin.
Sonic?
Bu gerçek değil, sadece yankı.
Ama sesi yardım istiyor.
Bu sesi tanırım. Bu Sonic.
Onu duyuyorum.
Ama neredesin Sonic?
Zaman bükülüyor. Çabuk olun.
Orada bir geçit daha açılıyor.
Koşun!
Tut ellerimi.
Bu sefer birlikte çıkacağız.
Enerji yükseliyor.
Sonic!
Ben buradayım.
Onu geri aldık mı?
Sanırım ama bu son değil.